Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Başlamadan önce lütfen cesaretlendirmek için abone olun, beğenirseniz bir beğeni ve zahmet olmazsa bir yorum yapın ve sizleri sevdiğimi sakın unutmayın. Hadi gelin başlayalım. bin dokuz yüz ellili yıllarda Sirkeci Emniyet Amirliği'nde görevli üç polis memuru emekli olurlar. Emekli olurlar ama geçim kaygısına da düşerler. Yaşları da henüz genç olduğundan bir iş yapma konusunda kafa yorarlar. Şu işi yapalım, yok bu işi yapalım derler ama bir baltaya sap olamazlar. Derken içlerinden biri bir düşünce atar ortaya. Karakol kuralım. Ölçerler, biçerler, şu içinde bulunduğumuz karakol binasını kiralarlar. Daha önceden Sirkeci Emniyet Amirliği'nde görev yaptıklarından ve çevrede tanındıklarından bu bölgeyi seçerler. Tabelacıya gidip Küçük Pazar Karakolu yazan tabelayı yaptırır, binaya asarlar. Üç kafadar emekli, masaydı, sandalyeydi, daktiloydu, dosyaydı, kağıttı, stampaydı, mühürdü. Bir karakolda bulunması gereken bütün iaşeyi alıp karakolu tefriş ederler. Türkiye'nin, ne Türkiye'si, herhalde dünyanın ilk özel karakolunu hizmete açarlar. Karakol hizmete açılınca da bölge esnafından haraçlarını toplamaya eskisi gibi sürdürürler. O sırada da Sirkeci Emniyet Amiri değiştiğinden bölgede Küçük Pazar Karakolu diye bir karakol var mı yok mu bilmemektedir. Bu arada normal bir karakol hangi görevleri yapıyorsa sahte karakolda da aynı işler normal seyrinde yapılmaktadır. Vukuat işlerini de tabii. Uygun bir fırsat kollayıp yeni göreve gelen Sirkeci Emniyet Amirine de bir kutu çikolatayla hoş geldine bile giden üç kafadar memur azlığından yakınıp takviye memur talep ederler. Sirkeci Emniyet Amiri de bende memur çok, birkaçını sizde görevlendirelim diyerek Küçük Pazar Karakolu'nun emrine üç polis memurunu verir. Böylece bir karakolda olması gereken tüm düzenek kurulmuş olur. Suçlular adliyeye götürülmekte, evraklar gelmekte, evraklar gitmekte, yazışmalar dosyalanmakta, suçüstüler yapılmaktadır. Bildiğiniz karakol gibi yani. İşler o kadar aksamadan ve mevzuata uygun yürümektedir ki izin programları bile oluşturulmakta. Ama karakolun kurucu üç memurundan ikisi izne ayrılırsa biri işler karışmasın diye muhakkak karakolda kalmaktadır. İki memurun yine yıllık izin kullandıkları bir gün nöbetçi kalan memurun bir yakını vefat edince o da iki üç günlüğüne memleketine gitmek zorunda kalır. Aynı günlerde de Sirkeci Emniyet Amirliği'nden bir memur geçici görevle Küçük Pazar Karakolu'na gönderilir. Bu memur daha önce İl Emniyet Müdürlüğü'nde karakolların kömür dağıtım işini yaptığından hemen tüm karakolları ezbere bildiğinden Küçük Pazar Karakolu diye bir karakolda görevlendirilince şaşırır. Karakoldaki diğer memurların da pek bir şey bildikleri yoktur. Bu arada kış da yaklaştığından kömür dağıtım işinin bittiğini de bilmektedir. Oysa Küçük Pazar Karakolu'na henüz kömür filan gelmemiştir.
Bir gün kendine iş edinir, herkesin karakolunun kömürü geldi de bizimkine niye gelmiyor diye meraklanıp Emniyet Müdürlüğü'nün kömür dağıtım bölümünde eski arkadaşlarının yanına gider. Yahu arkadaş, herkesin karakoluna kömür verdiniz de bizim karakola niye vermiyorsunuz? Sizin karakol neresi? Küçük Pazar Karakolu. Ne yanda bu karakol? Un kapanında. Cık, biz öyle bir karakol bilmiyoruz. Hemşehrim nasıl olur? Binası var, memurları var. Ben orada görev yapıyorum. Karakol listeleri çıkarılır ama böyle bir karakolun izine rastlanmaz. Yine de eski arkadaşlarının elini boş göndermez, kömür verirler. Kömürün geldiği gün karakolun kurucusu üç memur da izinden dönmüş, ekmek tekneleri karakolda göreve başlamışlardır. Ne var, ne yok arkadaşlar? İyi, ne olsun? Biz yokken ne yaptınız? Kömür aldık. Ne kömürü? Üç kafadar, karakolun elektrik, su ve kömür giderlerini kendi ceplerinden karşıladıkları için kafalarında bir şimşek çakar. Üçü de şaşkın, sararmış bir yüzle birbirlerine baka kalırlar. Ama yapacakları bir şey de yoktur. Kömürü geri de gönderemezler. Olanı biteni gözleyen ve kömürü temin eden işgüzar memur, ertesi gün yanına bir arkadaşını da alıp Sirkeci Emniyet Amirine gider. Olup biteni amire anlatırlar. Emniyet amiri yanına iki polis memurunu da alıp İstanbul Emniyet Müdürü'nün huzuruna çıkar. Olayı anlatır. Zamanın emniyet müdürü gün görmüş uyanık bir adamdır. Su bastı, sel oldu gibisinden bir yazı yazdırıp Ankara Emniyet Genel Müdürlüğü'nden Küçük Pazar Karakolu'nun demirbaş dökümünü ister. Kısa bir süre sonra genel müdürlükten böyle bir karakolumuz yoktur yanıtı gelir. Emniyet müdürü ildeki bütün şube müdürlerini çağırtır, olayı özetler ve hep birlikte Küçük Pazar Karakolu'nun yolunu tutarlar. Karakoldaki tüm memurlar da haberdar edilmiştir. Emniyet müdürü memurları şube müdürlerinin önünde sorguya çeker. Sen kaç yıldır bu karakoldasın? Sen kaç yıldır görev yapıyorsun? Ayrıla ayrıla geriye karakolu kuran üç eski memur kalır. Siz geldiğinizde bu karakol var mıydı? Biraz kemkümden sonra karakol kurucusu üç memur da konuşmaya başlar. Vallahi müdürüm emekli olduktan sonra bir iş kuramadık. Aklımıza karakol kurmak geldi. Biz de kurduk. Müdür öyküyü dinledikten sonra tamam tamam der ve ekler. Bu olayı hiçbir zaman, hiçbir yerde anlatmayacaksınız ve derhal İstanbul'u terk edip ailenizle birlikte izinizi kaybettireceksiniz. Sonra da şube müdürlerine dönerek şu talimatı verir. Bu karakol bugünden itibaren yasal hale gelecek. Ankara'ya bir yazı yazın, su baskını, sel filan bir şeyler uydurun. Sahte olarak kurulan Küçük Pazar Karakolu yasal hale büründükten sonra yıllarca hizmet verir. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi unutmayacağıma emin olabilirsiniz. Hepinizi sevdiğimi aklınızdan çıkarmayın. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın. Diğer videoya kadar sağlıcakla kalın.